Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Göbeğim efsane mi çıktı gerçekten?
Evet, çok güzel.
Nasıl, güzel mi?
Sana göre.
Böyle zengin göbeği mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Hacı yok, öyle bir şeyimiz yok. Az çektim onu içeri. Nasıl?
Şimdi fakir göbeği oldu.
Ya o şeyde öyle çıkar kamerada. Yoksa bende göbek möbek yok. Şimdi göstermeyeceğim de. Yani yok yani az bir şey içeride duruyor yani.
Türk kası.
<clears throat> Az az da.
Arada da nefes aldı.
<sighs> Evet. Ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar fındık sezonu başladı. Günlükçü lazım. Bak iş yok güç yok diyorsunuz. Günlük iki yüz lira yemeden adam bulamıyoruz ya. Şimdi bunu ulan şimdi bunu da izleyecek şeyler buradakiler diyecek Kemal abim geleyim geleyim.
iki yüz lira.
Kırılacağız ha. Neyse.
Şakaydı.
Şaka yaptık.
<laughs>
<laughs> Bu sene fındığım yok zaten. Kardeşim aldı fındığı. <laughs> Şimdi telefon, tablet, teknik servis her hafta en az iki video demiş arkadaşımız. Bir gün önce de video atmış. Bir hafta da önce atmış. Bir hafta gene önce atmış. İki hafta önce, iki hafta önce. Abi lafında duruyor herhalde yani.
Kotayı tutturuyor ya.
Yani dedi bir ama şey atmış yani bir ay önce bir atmış, üç hafta önce bir atmış ama aynı hesap. Evet, tutturuyor. Tutturuyor. Arkadaşımız bizden devamlı reklam istiyordu. Ee, kendisini şahsi olarak tanımasak da yorumlarda abi benim kanalı tanıtır mısın dedi durdu. Biz de bu hafta onun kanalı ile alakalı bir video çekelim dedik. <laughs> Yani konumuz bu kadardı. Bu kanalı takip edin arkadaşlar diyoruz. Olayı sonlandırıyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Neyse dönelim mevzuya. <clears throat> Mevzumuz ne? A elli bir cihaz geldi. Açılmıyor diye arkadaşlar. Ulan bunun şeyi nerede? Bunu geç. Burada bir tane de yedek filmimiz var. Onu da geç. Şunu alalım. Açılmayan A ellimize bir dışarıdan ee, kabağı söktükten sonra elektrik vererek güç kaynağından bir bakalım açılıyor mu dedik. Baktık açılıyor. Ondan sonra e, normal her şey çalışıyor da bu ne oluyor dedik. Şarja taktık. Şarj bir var bir yok gibi. Sonra ara bağlandı filmini çıkardık. Ne gördük? Ne gördük arkadaşlar? Şimdi ben size mikroskop altında göstereyim. Ne gördük? Siz de görün. Bizim gördüğümüz siz de görün. Yani arıza tanımı işte.
Ne göre?
Güç kaynağıyla elektrik verdik. Çalıştı. Sonra normal elektrik kendi aküsü bidikti. Onu ölçtük. Sonra şarja taktık. Şarj anormal verince ara filmi söktük. Arıza böyle ararken arızanın ne olduğunu arızayı bulduk. Yani arıza da bazen işte hani arıza nasıl bulunur mantığında bir şeyler anlatmaya gerek yok herhalde ama ben burayı çözemiyorum şu an. Ne oldu? Ha şu şurada pardon. Heh.
Kullanıcısı dedi ki bu cihaz düştü. Düştükten sonra açılmadı. Yani düşmeyle buranın böyle olma şansı bence yok arkadaşlar ama neyse, kullanıcıya bizi itiraz etmiyoruz yani öyle olduysa öyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi filmde bu halde çıktı buradan. Ee, şimdi bu filmi komple hazır satıyorlar. Daha önce filmin üzerinden size soket, e, konnektör değişimini falan göstermiştim. Ee, tekrar onun için bunu göstermeyeceğim. Bir de hazır satılan bir şey. Yine de bu elimizde yedek olarak dursun. Kırık mırık çünkü aşağısını kullanırız başka bir yerde. Daha önceden anakartı e, işlemcisi şu bu arıza yapmış bir tane A ellimiz vardı. Onun konnektörünü söküp oraya takacağız dedik. Doğru mu dedik? Evet, doğru dedik. Şimdi bugünkü videomuzda anakartın üstünden bunu sökeceğiz. Bunu sökmesek olur mu? Ona da bakabiliriz arkadaşlar.
Düzelebilirim burada ya.
Ha, bu burada düzelir mi? Sen netsin daha. Eyvallah ama ben net değilim.
Ben iyiyim bu.
O zaman ben netleyeyim kendimi de ondan sonra seni netleyeyim.
Aynen.
Dur, sen de sana şunu çevireyim şöyle. Daha rahat et.
Tabii daha iyi.
Ha?
Evet. Teşekkür ederim.
Daha güzel olsun. Ha. Şimdi bunu burada zorlamadan, zorlayarak alttaki ayakları yolları koparabilirsiniz arkadaşlar. Zorlamadan bak böyle çok hafif esnederek bunu yerine ta, ka, bi, li, rizme. Rizme. Evet, takabiliriz.
Evet.
Ama arkadaşlar olmaz.
Çok sağlam.
Soketi oturttuk, bir şey oldu, çıkardık, koptu. Bir dahakine de ayakların hepsini koparabilir. Diyerekten biz bunu anakartı buradan söküp bu soketi değişelim sıfırdan. Daha güzel olur. Anakart sökmeyi göstermiyorum. Hızlıca ben burada sökeyim. Eyüp orada size bir fıkra anlatsın. Çok acayip fıkralar bilir.
Stopluyorum videoyu.
Hı?
<laughs>
Yok. Bir gün dedi ki
Yok, aramızda kalsın.
<laughs> belki babam da izler ha.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sonra benim saçlar diklemesin. <laughs>
Şimdi niye güldüğümüzü onlar bilmiyor ama nasıl olacak?
Tahmin edebilirim.
Tahmin edebilirler. Ya babayla evlat arasında olan hikayeler her zaman e, ilginç ve güzeldir arkadaşlar. Tahmin edebilirsiniz bence de. Neyse, e, olayı abartmayalım. E, bundan ilk önce öteki parçayı çıkarmadan önce bunu bir boşa alalım. Anakartı söktük. Anakartımızı aldık. Şimdi bir de arkadaşlar yani gerçekten geçenlerde bir tane ekran değiştim. Işık sensörü tam videoluktu ama aklıma gelmedi. İlk defa da öyle bir cihaz gördüm. Mi'nin miydi o cihaz?
Evet.
Mi'nin bir cihazı. Yani Bazen tamirler öyle hızlı gelişiyor ki aslında size böyle bir ekran değişmek, batarya değişmek, kapak değişmek videosu çekmektense yani yeni bir şeyler öğretme babında ya da ilginç bir şeyler bulduğumda çekmeye çalışıyorum. Onun için video her hafta yayınlayamıyorum size. Ee, bir daha aynı cihazdan gelirse çekerim. Yani video yok mu, video yok mu soruyorsunuz ya hafta sonları. Abi yani ne çekeyim yani, her gün bir ekran, yeni bir cihazın ekran videosu ya da işte batarya değişim videosu ya da şarj soketi. Ya bunların örneklemeleri var bizde artık. Yani onun için e, onlara daha gerek duymuyorum. Ama işte abi konnektör değişimi videosu çekilebilir. Daha önce hiç değiştim mi? Değişmedim. Ama mantıken şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bu board'u, yani bunun komplesini alt ısıtıcıya koyup geniş bir alt ısıtıcıya daha hızlı ve rahat değişebilirsiniz. Alt ısıtıcınız yoksa işte bu şekil bir mengene yardımıyla bunu tutup şimdi bunun lehimlerini yumuşatıp ondan sonra değişmeyi planlıyorum ben de. Göstereceğim size ama biz demin gülerdik. Konu oradan oraya gitti ya.
Hmm.
Niye gülerdik? Şimdi niye gülmüyoruz? Eyvah.
Allah gülmeden ayırmasın.
Amin. Neyse şuradan biraz flux alalım. Şırıngamız kırıldı. Yeni şırınga da almadık. Eyvah.
Ciddi bir iş yaptığımız için gülmüyoruz.
Gülmüyor muyuz? Şimdi değişeceğimiz, hatta düzelttiğimiz ama yine de değişmemiz gereken konnektörü fluxlıyorum. Benim kafamda şurada yüz seksen üç lehim var. Sıvı lehim. yüz seksen üç hop, hop, işte bir de konuşabilsem. yüz seksen üç sıvı lehimden biraz da alıyorum. Böyle etrafına gezdiriyorum. Sonra elime havyamı alıyorum. Tabii çok fazla duman çıkacağı için biz ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Fanımızı da açalım. Fan da burada bir kenardan çalışsın. Bunlar yumuşasın diye böyle lehim gezdiriyorum. Hem sökerken ayaklar kopmasın diye.
Fan dumanı alıp benim yüzüme çarpar.
Az. <laughs> Sen umurumda değil. Anam niye demiyorsun belki abi görmüyorum diye. Ben sen görüyorsun diye hiç.
Gözlerim yaşarttı.
He?
Dumandan gözüm yaşarttı.
Dumandan gözüm yetiyor.
<laughs>
Neyse ee, şeyimizi açalım. Fön havyamıza.
Kahve mi yaptın?
Kahve yaptık. Fön havyamızın en geniş ucunu alalım.
Gerçi en genişe de gerek yok. En genişin bir darını aldım. Çünkü çok da fazla ısıyı etrafa yaymak istemiyorum geniş uçla. Bu sefer hani bunların altını muhafazalarını çıkarmadım gerçi ama buralara zarar görmesin diye çok da geniş almayacağım. Bölge bölge ısıtacağım. Sen sadece Eyvan görüyor musun, görmüyor musun beni?
Görüyorum.
Görüyorsun da. Şimdi bu bölgeden ısıtmaya başlayacağım. Anam. Havyanın ucunu niye temizlemedin Eyvan? Şey, falcadanın ucunu.
Kamera var elimde.
Senin elinde kamera var. Neyse, çok fazla oldu arkadaşlar. Buna gerek yoktu. Yanlışlıkla değdirdik oraya o kadar. Ama iyice yumuşamıştır. Şimdi daha hızlı ver. Ha, ısı ayarı vermedik. üç yüz altmış derece. Ben üç yüz altmış, üç yüz yetmiş o derecelerde çalışmayı seviyorum. Normalde bunun orijinal lehim erime derecesi iki yüz ellidir. Şey iki yüz elli diyorum pardon, iki yüz yirmi arkadaşlar. Hiç zorlamıyorum. Kendisinin fup diye çıkmasını bekliyorum. Görüyor musun Eyvan?
Hı hı. Biraz kaydı ama
Oynadı ama şu tip taraf ha zaten tamam, öteki taraflar oynamıştı zaten.
ucundan görüyor. Havyanın ucundan bir şey görünmüyor.
Tamam, aha. Hadi böyle kaçırmadık. Şimdi arkadaşlar elimize tekrar havyamızı alıp burada eski
Ah. Evet. Evet.
eski kalan iki yüz yirmiden kalan lehimleri topluyorum. Burası gıcır gıcır oldu. Anlatmıyor musun Eymen?
Neyi?
Güzel bir fıkra anlatacaktın yani.
Yok abi. Gizli. Aile, <laughs> aile meselesi.
Yok, fıkra anlatacaktın. Fıkranın ailesi olmaz.
Fıkra gelmiyor ki aklıma.
Nasıl? Senin gibi adamın aklına fıkra gelmez mi?
Nereden çıkardın beni? Beni niye videoda öne atıyorsun? Videodan önce de bana gel. <laughs>
Evet arkadaşlar. Temizledik. Eskisini çıkardık. Eskisini götür, yenisini getir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi zaten en ufak birinde kalkma ya da oynama yok. Yine de hafiften bir çatlak ya da kopuk var mı diye kontrol ettim. En ufak bir kıpırdayan bir yerde yok. Tamam, güzel. Şimdi bununla işimiz bitti sayılır. <clears throat> Hurda board'dan bu parçayı alacağız.
Bunu sağlam alacağız.
Tabi böyle bir perişan hale getirmeyeceğiz onu. Sağlam alacağız tabi.
Müşteri geldi, bırakayım seni.
Tamam, sen bir bak.
Geliyorum. Seni bir sabitleyeyim oraya.
Yok, sabitlemene gerek yok. Stop yap, git. Bak da gel. Burada bu anakartı buna sabitleyecektim. Burada anakartı buradan sökecektim. Ama aklıma şey geldi.
Dibindeki şey aynı mı orayla?
Ee, he, yani bu hurda olan e, flexil'den dibindeki acı aynı mıdır diye aklıma geldi.
Flex mi?
Hiç araştırmadım da öyle bir şey. Hem ayak sayısı hem genişlik olarak baktım. Aynı mı?
Değil.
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 Daha kalın.
Hmm.
Niye? Burası dişli, burası erkekli mantığında herhalde. Bu bunun içine girdiği için daha kalın. Yani filmde olanlar daha kalın.
Yok. İçine girmiyor ama ikisi erkek.
Hayır, bunu böyle taktığında bu bunun içine giriyor da. Soket onun kenarlarından dışarı giriyor.
Hmm.
Yani soket kenarlarından dışarı geçiyor.
Sonuçta uyum sağlamıyor.
Ha, yani bu daha bol oluyor. Anladın mı? Bak, iki katı neredeyse.
Evet.
Yani şu şunun içine dalıyor.
Evet, evet.
Onun için teorim tutmadı.
Evet. Bildiğimiz işe devam edelim.
Bildiğimiz işten devam edelim. Şimdi bunu burada nasıl yapabiliriz? Düzgün çıkaracağız. Isılarak düzgün çıkarmamız lazım. Çıkarırken de bir yere zarar vermememiz lazım. Şöyle tutalım. Şöyle koyalım. Sana da görüntü verelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Verdik mi?
Hı hı.
Verdik. Şimdi arkadaşlar burada deminki gibi sıvı lehim falan süreyim de şey yapayım öyle bir şeyler yok. Burada sadece flux kullanabilirsiniz. Yine yumuşatmak için lehimleri. Beni gibi çolboz çolboz kullanmayın. Daha düzgün kullanın. Şimdi elimize yine aynı havya şey alabiliriz.
Aynı derece mi?
Aynı derece. Derece değiştirmiyorum. Daha sakin çalışacağız. Az daha uzun sürecek bunu buradan çıkarmamız. Çünkü parça satılan bir parça olarak internette bilmiyorum. Araştırmadım ama bu tip parçaları kolayına hemen bulamıyorsunuz arkadaşlar. Onun için orijinalden çıkarmak çok daha mantıklı. Tabi devamlı elinizde hurda anakart olması lazım. Birilerinin parçaladığı, bilinçsizce müdahale ettiği anakartlar uygun buralara Facebook'ta, alsatçılarda, şurada burada satılıyor. Öyle alın her modelden. Lazım oluyor çünkü her parçası.
Aleykümselam. Tavuk. Ha. Bir saniye.
Tamam.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Abi netliği iyiydi aslında.
İyidir iyidir.
İyi mi?
Hı hı.
Araya bir tavukçu girdi.
S.
<laughs>
S verdi bu.
Arkadaşlar çok yakınlaştırmadan böyle tam dibine vermeden biraz üstten üstten acele de etmeden böyle gezdiriyorum yavaş yavaş. Çünkü bu parçadan bir tane var. Bulma şansımız düşük. Onun için mümkün olduğu kadar nazik davranacaksınız ve geniş geniş ısıtacaksınız. Çok da haşlamayacaksınız. Ama normalde bu tip şeyleri bir alt ısıtıcınız varsa alt ısıtıcıya koyup alt ısıtıcıda ortalama yüz seksen derece ısı verip üstten de fenovyayı tuttuğunuz gibi aslında bu gelir. O kadar basittir gelmesi ama herkeste olmayan alt ısıtıcıyı fenovya ile beraber nasıl çıkarabilirsiniz göstermeye çalışıyorum. Kendi kendime de işkence ediyorum bu arada. Yani o ekipmanımız var ama şimdi size göstermek için kullanamıyoruz.
Kullanmıyoruz değil mi?
Şöyle dokunuyorum. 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 Henüz bu tiplerden oynama yok. Çok hafif başladı oynamaya. Bir de geniş bir yüzey. Anladın mı?
Hmm.
Orayı ısıtıyorsun, orayı kaybediyorsun. Orası eyvah. Uş, elim yandı.
Yandı mı?
Seni göz görünüyor biliyor musun?
Gördüm şu anda.
Tamam.
Kıyıdan köşeden görünüyor.
Bir dip tarafı oynadı mıydı? Şurası oynadıydı hafiften. Tamam. Şimdi şurayı da oynatmamız lazım biraz. Böyle çok hafif çımızla, çok hafif, hiç eğmeden bükmeden dışarı almaya çalışıyorum onu.
Rüzgardan giriyor içeri yine.
Ee,
Evet.
hiç eğmeden bükmeden arkadaşlar aldım. Biraz soğumasını bekledim. Biraz soğuyunca şimdi kıpırdatabilir miyiz bakalım. Kıpırdıyor şimdi. Normal kıpırdıyor. Evet. Parçamızı aldık. Parçamızı aldık. Kenara koyduk. Bir saniye bancım. O parçamız orada dururken. Şimdi diğerini takmadan önce ne yapıyorsun?
Seni çekiyor.
Kamera böyle böyle bir taklalar attı da.
Hadi. Hortum dibine takıldı. <laughs>
Şimdi öteki parçamızı yine aynen flux'la bir güzel geçiyoruz.
Geçtikten sonra yüz seksen üç. Bunun bir de yüz otuz sekizi var ama. yüz otuz sekiz burada çok sakat olabileceğini düşündüğümüzden yüz seksen üç sıvı lehim alıyoruz. Buraya yamıyoruz. Arkadaşlar buraya kalıp yapamayacağımız için rastgele
İnce sıva mı yapıyor?
ha, ince sıvı böyle bir yamıyoruz. Biraz da fazlalıklarını toplayalım. Bakalım ne kadar yamayabildik. Hepsini bir eşit çırpıda kalınlaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bana kalsa. Şaselerin olduğu yer biraz daha kalın olabilir. Yani şu iki nokta. Geri kalanını eşit yapmaya çalışıyorum. Çok istediğim gibi olmadı sanki. Siliyorum. Siliyorum derken tabi tiner yardımıyla siliyorum arkadaşlar.
Pardon.
Niye?
Sandalyene ayağım değil.
Hı.
El konsantrasyonunu bozmak istemiyorum.
Ya işte düşünceli elemanın hali başka oluyor. Başkası olsa kort ekmeği bizi yere düşürürdü.
Bir yerden tanıdık geliyor bana.
Yani <laughs> bana da birden tanıdık geldi bu laf.
<laughs>
<laughs> Bir ara Eyüp'an bir su, ufak suikast yapmıştı bana arkadaşlar. Merak edenler
Onun videosu gitti yani.
he, gelip güvenlik kameralarını inceleyebilir. Ama hala yaşıyorum işte. Beceremedi o işi. Arkadaşlar <clears throat> çok uzadı. Ama olsun, sizin için uzatıyorum. Evet. Burayı bolca fluxluyorum tekrar. Eşitlemek için onlara. Şunu açalım. Havyamızın da ucu bitti bu arada, farkında mısın?
Evet.
Nazik bir şekilde böyle üzerlerinden geçiyorum. Bana göre eşit olduklarına inanana kadar arkadaşlar. Bol flux kullanıyorum ki burada pörtü pörtü olmasın diye. Birbirine yapışma olmasın diye. Oldu gibi. Şimdi burası fluxlıyken az önce sökmüş olduğumuz burada da konnektörümüzü alıyoruz. Biraz da flux'ın yardımıyla. Burada çok fluxlu oldu. Başka bir çımbız alalım.
Mikroskopta eşit olduğuna inandığımız şekilde buraya koyduk. Havyamızı alıyoruz. Tekrar. Bu sefer ısısını böyle bir on derece daha arttırıyorum. Hızlı bir şekilde oturmasını istiyorum çünkü. Ha, sen görebiliyor musun yüzeyleri? Şuradan bir göstereyim sana. Buradan farkındaysan bir parlama oldu.
Hmm.
Burada bir oturma var. Şimdi üst tarafa biraz fazla kaydı diye o tarafı görebiliyor musun? Görüyorsun. Evet. Neredeyse eşit gibi. Kendi kendini oraya çekmesi lazım.
Yavaş yavaş çekiyor lehimler.
Çekiyor, parlıyorlar zaten, farkında mısın?
Hmm.
Üzerlerinden geçtikçe parlıyorlar. Çok hafif de ben şöyle burada voltaj hatları da var. Bir dokunuyorum, silgeleniyor. Farkındaysan. Silgelenmiş vaziyette ben bunu bırakıyorum. Şimdi on saniye soğumasını bekliyoruz ya da biraz uzaktan bombalıyoruz. Puf puf puf. Sonra diş fırçası yardımıyla kameralara falan zarar vermedik değil mi?
Keşke çıkaraydık kameraları ya.
Yok. Yok gerek. Diş fırçası yardımıyla biraz siliyoruz. Burada konnektörün şeması var elimizde ama değerleri yok. Değerleri başka bir şeyimde var. Ee, telefonda başka bir menüde. Biraz daha zoomlayarak bakacağım şimdi ne alemdeyiz diye. Görmüş olduğunuz gibi, ha nedir orası? Videoyu uzatmayacağım. Bak şu ayak çok güzel oturdu ama sanki şu değmiyor gibi. Bunun testini yapıyorsunuz arkadaşlar bu bir, bir işlemden sonra. Çok da uzatmadan. Ne yapıyorsunuz? Tit modunu alıyorsunuz. Buradan birinci ayağa değdiriyoruz. Şu üstten. Şuradan da nereye değdiriyoruz? Ayağa değil bak arkadaşlar. Şunun üzerindeki pisliği sileyim. Şuraya değdiriyoruz.
Anakart.
Anakarta. Buradan buraya, buradan buraya. Did ediyorsa orada bir lehim topu oluşmamışsa bile ayak değiyordur.
Ha, dil sesi geliyor. İçime sinmedi. Yani ben buraya az bir şey de lehim sürer miyim? Evet sürerim. İnce bir havya uçuyla buralara hafif flux gene bir lehim, sıvı lehim ya da işte katı lehimden tık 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 değdire değdire geçersiniz. Bu iş bitmiştir. Ha, şimdi test yapalım. Bu arada bunun altında işlemci, M M C, ıvır zıvır var. Bu tarafta hani çok tehlikeli bir iş. Öyle diyeyim yani.
Hmm.
Elinizde kalabilir cihaz. Niye kaldı diye şey yapmayın sonra. Hani lan ekran nerede? Ha şurada. Bir test yapalım cihaz hala çalışıyor mu diye. Şu iş görür sanki. Değdirdik. Herhangi bir kısa devre belirdisi yok.
Hı.
Güzel. Bu iyi işaret. Cımbızlarımı ne yaptın? Bir tepki var, cihaz hala çalışıyor. Cihaza herhangi bir zarar vermedik. Öyle gözüküyor. Şimdi bakalım yaptığımız oldu mu? Bizim yeni filmimiz hangisiydi? Bu muydu? Bu mu çıkma filmimiz?
Yeni filmdeki parçayı almadık. <laughs>
Yeni filmdeki parçamız burada. Çıkma bir film arkadaşlar. Tam e, ne olduğunu bilmiyoruz. Çalışıp çalışmadığını da bilmiyoruz. Çıkma bir parça bulduk.
Çıkma oruç.
Çıkma orijinal. Çalışırsa orijinal parça her zaman orijinaldir. Ne güzel olur. Değil mi?
Tamam.
Tabii çalışırsa. Sakince soketi oturttum. Aşağıdan da oturttum. Bataryacığımı buraya taktım. Bataryamda şarj yoktu zaten. Neydi bu? Type C. Type C. Şuradan beş volt alalım. Aldık. Bunu da buradan buraya takalım.
Hı, gitti.
Ha, beş voltumuz gitti. Bizim güç kaynağımızda bir şey, güç kaynağımızda diyorum.
Hı, ölçüyoruz.
Ee, şarj aletlerimizde bir sorun var bu ara arkadaşlar ama inşallah yenisini alacağız. Bismillah diyerek de bunu buraya taktık sokete. on iki altmış sekiz, ekrana bak bir.
Şuralar geçti.
Çok güzel. bir altmış iki off.
bir altmış. dokuz mu?
dokuz dokuz bir altmış iki.
Hızlı şarja girdi ya.
Hızlı şarja geçti ve bak cihaz düzelince şarj göstermeyen batarya da düzeldi.
Hmm.
Evet. Evet arkadaşlar. Ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum. İlginç bir şey bulursunuz. Bu, bu, işte anladınız. İlginç bir şey tamir bulabilirsem e, size videolamaya çalışacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın. Allah'a emanet.